Merhaba. Korku sinemasının altın yılları olarak kabul edilen 1930'larda Universal Film Şirketi o yeni yeni gelişmeye başlayan sesli sinemanın da tüm nimetlerini kullanarak üzerinden 80 küsür yıl geçmiş olmasına karşın unutulmamış işlere imza atmıştı. Dracula, Frankenstein, Wolfman, Invisible Man, Creature of the Black Lagoon, Phantom of the Opera gibi başyapıtların yanı sıra 1932 yılında ilk Mumya filmini de izleyicilerin beğenisine sunmuştu. Aslında sizlerle oturup böyle saatlerce uzun uzun bu filmleri konuşmak isterdim ama ne yazık ki bu videonun konusu az önce de sözünü ettiğim Mumya'nın ikinci kez yeniden çevrimi. Tom Cruise, Russell Crowe, Annabelle Wallis ve Sofia Boutella'nın başrollerini paylaştığı Mumya'nın yönetmen koltuğunda Alex Kurtzman var. Bu trendi henüz çözebilmiş değilim. Kariyerlerine böyle romantik komedi filmleriyle başlayan genç yönetmenleri ikinci filmlerinde kendilerini böyle dev bütçeli ve uzun soluklu olması planlanan projelerin başına koyuyorlar. Alex de bunlardan biri. Ne kadar başarılı olmuş ortada. Film bize Mısır hükümdarı olabilmek için babasının ölmesini bekleyen Prenses Amenet'in öyküsünü anlatmakla başlıyor. Firavun baba gider ayak ikinci karısından bir erkek çocuk yapmış. Amenet'in hükümdarlık işi suya düşmüş. O da ruhunu Mısır'ın kötülük, kaos ve savaş tanrısı Set'e satmış. Set ona üzerinde kocaman bir yakut olan sihirli bir hançer vermiş. O hançerle ailesini katleden prenses sevgilisini de öldürecek ve Set bu adamın vücudunda yeniden hayat bularak herhalde dünyaya falan hükmedecek. Orasını söylemiyor. Lakin işler planlandığı gibi gitmiyor. Firavun'un rahipleri Amenet'i yakalayıp canlı canlı mumyalıyor ve ölümsüzlük ile lanetlenen prenses Irak'a götürülüyor. Burada bir lahit içinde civa dolu bir çukurun içine gömülüyor. Yüzyıllar sonra da bulunan hançer ve yakut ayrı ayrı İngiliz Haçlı şövalyeleri tarafından bir yerlere saklanıyor. Günümüze geldiğimizde Nick Morton rolündeki Tom Cruise Irak'ta paralı askerlik yaparken partneri Chris'le birlikte bir köye define avına gidiyor. Bir hava saldırısından sonra Amenet'in mezarı ortaya çıkıyor ve arkeolog Jenny'nin de yardımıyla lahit yerinden çıkartılıyor. Londra'ya gitmekte olan askeri bir kargo uçağına yerleştiriliyor. Bu sırada örümcek tarafından ısırılan Chris zombiye dönüşüyor ve uçaktakilere saldırıyor. O etkisiz hale getirilse de kuşların hışmına uğrayan uçak düşüyor ve mumya serbest kalıyor. Fragmanda anlattıklarımdan daha da fazlası var ama ben bu kadarıyla yetineceğim çünkü zaten film çok parlak değil. Üstüne bir de spoiler yiyip giderseniz hepten zevki kaçabilir. Öncelikle bu filmde Ne yok, bu film ne değil onu konuşarak başlayalım. Şimdi adının Mumya olduğuna bakmayın. Bu bir korku filmi kesinlikle değil. Bir komedi filmi de değil. Aksiyon değil. İyi desen değil. Kötü desen o bile değil. Peki ne bu? Bu kelimenin tam anlamıyla bir Tom Cruise filmi. Hem de aktörün son dönemlerde izlediğimiz başarılı filmlerinin bir kolajı gibi. Tom Cruise'u hepiniz tanıyorsunuz ama ben kısaca özet geçeceğim. Kariyerine sektöre böyle nice jönler kazandırmış The Outsiders filmiyle başlamıştı. Ondan önce de bir iki filmi var aslında ama çıkış filmi buydu. Komedi macera filmleriyle falan kariyerini sürdürürken Tom biliyorsunuz Top Gun filmiyle dünya çapında bir star olmuştu. Bir ara böyle gaza gelip Oscar almaya aday yapımlarda da boy göstermeye başlamıştı. İşte Rain Man, A Few Good Men, Born on the 4th of July, Jerry Maguire, Eyes Wide Shut, Magnolia gibi aklıma gelenler. Bunların hepsi böyle iyi oyunculuk gerektiren sanatsal filmlerdi. Üç kez Oscar'ın kıyısından döndü ve yeter lan deyip kendini tamamen aksiyon sinemasına adadı. Ve bence çok da iyi yaptı. Özellikle Mission Impossible serisi içinde bir iki tanesini saymazsak çok başarılı gidiyor. Jack Reacher'ın ilk filmi de sanki böyle güzel bir seriye başlıyormuşuz hissi vermişti. Ama ikinci film fena halde vasat olduğundan o iş yattı galiba. Arada böyle War of the Worlds, Minority Report, Oblivion gibi bilim kurgularla da karşımıza çıkıyor ve bence son yıllarda yaptığı en iyi filmi The Edge of Tomorrow'da çok ama çok iyi bir bilim kurgu, mutlaka seyredin. Bu arada Top Gun 2 söylenti olmaktan çıktı ve çekim hazırlıklarına başlandı. Keşke onun yerine Collateral 2 çekilse, böyle geçmişe dönsek, Vincent o saçları nasıl beyazlatmıştı onu görsek. Bence en iyi filmidir. İzleyin, izletin. Ha bir de bana sorarsanız Tom Cruise asıl çıkışını Top Gun'la falan değil, dişlerini yaptırarak yakaladı. Çünkü çocukluk ve ilk gençlik yıllarındaki dişleri Leatherface'in ağzından halliceymiş. Artık kaç operasyonla bu hale geldi bilemiyorum ama halen tam düzelmiş değil. Yani bembeyaz kocaman dişlere sahip ama o ön dişinin suratının tam ortasında olduğu gerçeğini değiştirmiyor bu. Nereden çıktı şimdi Tom'un dişleri mişleri diyeceksiniz. Şu, aktör yakın zamanda yeni bir dizi estetik operasyon geçirmiş belli ve cidden çok korkunç görünüyordu. Neyse ki toparlanmış ve yüzü gözü biraz normale dönmüş. Mumya'dan çok Tom Cruise'u anlattım. Çünkü filmde öyle anlatacak pek bir şey yok. Ama gişede batar mı? Hayır, kesinlikle. Belki Amerika'da hele ki o eleştirmenlerden gelen iğrenç tepkilerden sonra iş yapamaz ama Uzak Doğu'yu yine siler süpürür. Boşuna 2 saattir Tom Cruise anlatmıyoruz size. Adam o star power dedikleri şeye sahip ender aktörlerden biri. Yani sırf Tom Cruise var diye filmlerine gidenlerin sayısı hiç de azımsanacak gibi değil. Göreceksiniz Amerika'da olmasa da dünyanın kalanında bu film gayet makul bir gişe rakamına ulaşacak. Bu arada film böyle iğrenç falan değil. Yer yer sıkıcı olabiliyor ama oyunculuk ve efektler çok iyi. Komik olmaya çalıştığı yerlerde çuvallamış. Jack Johnson'ın canlandırdığı Chris öldükten sonra ortaya çıkıp çıkıp arkadaşı Nick'e bu gelen tehlikeyle ilgili uyarılar getiriyor. Ve bunu komik bir şekilde yapmaya çalışıyor ama nafile. Ne gerek vardı böyle bir şeye diye soracak olursanız aslında yine çok ünlü bir Universal korku komedi filmi olan An American Werewolf in London filmine gönderme bu. Orada da kahramanımızın filmin başında ölen arkadaşı sık sık ortaya çıkıp onu çeşitli konularda uyarıyordu. 1981 yapımı olmasına karşın hala güzelliğinden hiçbir şey yitirmemiş bir film. İzleyemeyenleriniz mutlaka bulsun, izlesin. Gelmiş geçmiş en iyi kurt adam filmlerinden biridir. Keşke bu film böyle kıçını Tom Cruise'un popülaritesine yaslayıp komedi, aksiyon, macera falan olmaya çalışacağına sıkı bir korku filmi olmayı deneseydi. Yani Deadpool ve Logan gibi filmler yetişkinlerin de sinemaya gittiğini pekala kanıtladı. Yani yap şu filmi artı 18, o zaman korkunç sahneleri de canının istediği gibi çekersin. O abidik gubidik sevişme sahnelerini de saçma sapan işler yapmak yerine adam gibi koyarsın. Yani çoluğuyla çocuğuyla giden adam bu ne lan şimdi demez en azından. Yani bakın bu mumyayı ilk filmde Boris Karloff, ikincisinde Arnold Vosloo oynadı. Madem Sofia Boutella gibi seksi bir kızı oynatacaksın, mumya rolünde o olacak, filmin yarısında böyle çıplak gezecek falan. Bence ki hiç gerek yok böyle bir şeye, korkunç bir erkek mumya çok daha etkili olurdu. Ama madem bu kız oynayacak, yetişkinlere yönelik yap filmi. Ne kaybedersin ki? Yani mumya hiç korkutucu değil. O gözündeki iris 2 iken 4 oluyor. Ne işe yarıyor peki? Yani keşke söyleseydiniz geleceğimi görüyor, adamın ruhunu mu okuyor? O yeni çıkan 280 derece perdeli salonlarda sinemaya gitmiş de nereye bakacağını şaşırıp orada mı böyle olmuş? Nedir? Bir de fragmanda söylendiği için dile getirmek spoiler falan olmaz herhalde. Tom filmde ölümsüz. Yani zaten esas çocuğa bir şey olmaz algısı hep kafamızda var. Bir de ölümsüz yapmışsınız herifi, haliyle en ufak bir tedirginlik bile hissetmiyorsunuz film boyunca. Sonra Set gelecek, dünyayı ele geçirecek.
Sonra yani herkes ölecek mi? Ölüler mi dirilecek? Zombi mi olacağız? Mumya mı olacağız? Yani bir şey söyleyin de ona göre korkalım. Yani bunların hiçbiri ne yazık ki filmde yok. Hadi tamam, korkmaktan vazgeçtik. Bir iki güzel aksiyon sahnesi var. Uçağın düştüğü sahne. Bir de Londra'da Tom Cruise'un böyle o iki katlı meşhur otobüslerin bir camından girip, ön camından girip arka camından çıktığı sahne falan var. Onun dışında böyle akılda kalıcı bir sekans ne yazık ki yok. Aksiyon, macera ve mumya filmleri aslında çok uyar birbirlerine. Yani o 1999 yapımı Mumya filmini hatırlayın. Indiana Jones çakması gibi bir filmdi. İşin ilginç tarafı Indiana Jones da 1940 yapımı The Mummy's Hand filminden çok şey araklamıştı. O filmde de komedi, aksiyon, macera, casusluk, hazine avı gibi Indiana Jones filmlerinin temel taşlarını oluşturan ögelerden bol bol vardı. Keşke bu filmde de olsaydı. Tüm bunların yanı sıra sinematik evren olgusu, hoş şu sıralar Marvel sayesinde gündemde ama bu işi bulan aslında Universal. Bu şirketin canavarları sık sık aynı filmde yer alırdı. Hatta Frankenstein Meets the Wolfman falanca filancaya karşı filmlerinin ilkidir. Haliyle herkes sinematik evren yapıyor, hadi biz de yapalım demek Universal'ın sonuna kadar hakkıdır ama bir türlü start alamadı bu evren. 2014 yılında Dracula Untold filmiyle başlamışlardı hesapta ama o film o kadar kötü eleştiriler aldı ki yok yok biz en iyisi Mumya ile başlayalım dediler. Bu film de tutmadı ama bu işin geri dönüşü yok. Yakında Bride of Frankenstein ile bu evrenin ikinci halkası gelecek. En son Beauty and the Beast filmiyle karşımıza çıkan Bill Condon tarafından yönetilecek filmde Frankenstein'ın canavarını Javier Bardem canlandıracak. Son Pirates filmindeki rol arkadaşı Johnny Depp de başka bir filmde Invisible Man olarak canavarlar evrenindeki yerini alacak. Bence bu filmler için hala umut var. Ama Universal'ın işi biraz daha ciddiye alıp ipin ucunu sıkı tutması gerekiyor. Bu serinin başına gelebilecek en güzel şey bence korku köklerine geri dönmek. Ama bakalım buna cesaret edebilecekler mi? Videoyu bitirmeden önce verdiğiniz destek için hepinize çok teşekkür etmek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde 3000 kişi olduk. Facebook grubumuz da kalabalıklaşmaya başladı. Bu arada bazılarınızdan gelen Patreon hesabı aç, kanala destek olalım taleplerinizi pek anlayamadım.
Zaten size ücretsiz <laughs> verdiğim bir hizmete niye para ödemek isteyenleriniz var bilemiyorum. Ama bir hesap açtım. Sembolik rakamları olan bir iki ödül falan da koydum. Yani işi ticarete dökmek falan değil niyetim. Bobin Kafa'nın her videosu her zaman ücretsiz olacak. Yani öyle Patreon'a özel paralı içerik falan kesinlikle düşünmüyorum. Ama orada da bir para birikirse bunu da daha hızlı bir internet bağlantısı ya da daha iyi ekipmanla video hazırlama gibi işlerde kullanabilirim. Belki parayı veren düdüğü çalar dercesine o destekçilerin video isteklerine öncelik vermek gibi alçaklıklar yapabilirim. Ya da birkaçınızla sizin belirlediğiniz bir filmi birlikte izleyip beraber yorumlar, o şekilde videolar yapabiliriz. Dediğim gibi daha önce üzerinde fazla kafa yormadığım bir konu bu. İşten anlayanlarınız önerilerini bana iletsin lütfen. Ne tip ödüller verilebilir? Birlikte buna karar verebiliriz. Yine de en büyük desteği burada olarak videolardaki beğendiğiniz ama özellikle beğenmediğiniz yerleri benimle paylaşarak verebilirsiniz. Şimdilik küçük ama gayet keyifli bir komün olma yolunda ilerlediğimize inanıyorum. Patreon falan hikaye, böyle devam edin, bu bana yeter de artar. Şimdi pazartesi ya da salı American Gods sezon finali yapacağız. Ondan önce belki bir Game of Thrones sezon özeti ya da o artık yılan hikayesine dönmüş Alien derin incelemelerinden birini araya sıkıştırmayı başarabilirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.